Ahmet şimdi ben videoya gireceğim. Sen kapıyı kapat. Ben videoya girdikten on saniye sonra gel. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Can. Bugün sizlerle birlikte AKİNATÖR'E Skibidi Toilet'i soracağız. Evet, şu anda ben daha önce Akinator'u oynamadım zaten. İlk defa oynayacağım sizinle beraber. Karakterin Türk mü? Skibidi Toilet Türk mü? Herhalde, herhalde değil. Evet, bilmiyorum. Hayır. Skibidi Toilet Türk mü arkadaşlar? Yani Yasin Cengiz'den ortaya çıktı zaten, biliyorsunuz. Göbeğini sallayan adamdan çıktı. Herhalde Türk. Herhalde diyelim. Karakterin bir kadın mı? Hayır. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır. Karakterin otuz yaş üstü mü? Bilmiyorum. Karakterinin bacakları var mı? Hayır. Karakterin mavi mi giyiniyor? Ee, hayır. Karakterinin elleri var mı? Hayır. Karakterin kırmızı mı? Ee, hayır. Karakterinin iki gözü var mı? Evet. Karakterin kötü mü? Yani Skibidi tuvaletler kötü oluyor herhalde şehri ele geçirmeye çalıştıkları için. Ee, herhalde diyelim ya da karakterinin saçı var mı? Hayır, yoktu herhalde. Karakterinin Roblox ile ilgisi var mı? Ee, ilgisi yoktu. Hayır. Karakterin sarı mı? Hayır. Karakterin bir hayvan mı? Hayır. Karakterin bir oyundan mı? Evet. Karakterin Türkçe mi konuşuyor? Skibidi toilet dom yes yes yok. Karakterin Five Nights Freddy's'ten mi? Hayır. Karakterin bir korku oyunundan mı? Hayır. Karakterin Minecraft'tan mı? O da hayır. Karakterin savaşıyor mu? Karakterimiz evet savaşıyor. Karakterin kötü biri mi? Evet. Karakterinin gözlerinden ışın atılı Aha, atılabilir. Oğlum adam biliyor lan. Karakterin gizemli mi? Karakterimiz gizemli mi? Ee, Skibidi Toilet. Evet. Karakterin garip sesler çıkarıyor mu? Evet. Karakterin çok mu kilolu? Ee, Yasin Cengiz biraz kilolu ama biz şu an Yasin Cengiz'den bahsetmiyoruz. Hassas içerik filtresi açık olduğunda bir karakter öneremiyorum başlama ekranı. Arkadaşlar az önce ekran filtresi diye bir şey varmış. Yeni fark ettim. <laughs> Videoyu sildim, bir daha ekledim o kısmı. Şimdi beraber bir daha yapacağız. Bakalım bu sefer Skibidi Toilet'e bulabilecek miyiz? Ekran filtresini kapattım. Büyük ihtimal ondandır ama. Yani bulacağıma ben inanıyorum. Bakalım bir deneyelim. Bence bulacağız. Şey yapalım. Karakterinin iki bacak üzerinde mi yürümekte? Karakterin ee, klozete oturuyor. Hayır. Karakterin bıyıklı mı? Hayır. Karakterin bir korku oyunundan mı? Bak bunu bilmiyorum. Bilmiyorum abi. Karakterinin iki gözü var mı? Var. Karakterin kötü mü? Skibidi tuvaletler şehire yine savaş açtığından dolayı e, T V Man'ler büyük ihtimal iyi oluyor. Skibidi tuvaletler kötü oluyor. O yüzden evet. Roblox ile ilgisi yok. Saçı var mı? Yok. Karakterin Minecraft'tan mı? Minecraft ile bir alakası yoktu benim bildiğim. Karakterinin şekli bir hayvan şeklinde mi? Hayır. Karakterin sarı mı? Kafası sarıydı ama büyük ihtimal o sarı sayılmaz. Kırmızı değil. Karakterinin elleri var mı? Hayır. Kulakları var mı? Yaklaştık bu arada. Evet. Karakterin bir robot mu? Hayır. Gözlerinden ışın atabilir. Evet. Karakterin kötü biri mi? Evet. Karakterin savaşıyor. Gizemli mi? Hayır. Bir bilgisayar oyunundan mı? Hayır. Karakterin akıllı mı? Hayır. N P C bence. Türkiye'de yaşamıyor. Kötü bir adam mı? Evet. Karakterin çok mu kilolu? Hayır. Garip sesler? Evet. Karakterinin işi tehlikede mi? Ee, evet.
Skibidi Toilet. DaFuq Boom'un Skibidi Toilet'i. Evet, şu anda Yasin Cengiz'i bulmaya tahmin edeceğiz. O göbeğini sallayan adam. Yani bu her şeyin başlangıcı olan adamı tahmin etmeye çalışacağız. Bakalım olacak mı? Karakterin ben miyim? Hayır, değilsin. Karakterin elleri var. Karakterin bir kadın değil. Karakterin kötü mü? Hayır. Bir kötülüğü yok yani. Savaşmaz. Karakterin bacakları var. Karakterin gerçek mi? Evet. Türk mü? Evet. Karakterin bir YouTuber mı? Şimdi buraya bir doğruluğa getirelim. Yasin Cengiz YouTuber olarak geçebilir. Evet. Oyun videosu çekmiyor. Kaslı bir vücuda sahip değil. Sakalı veya bıyığı var mı? Var diyebiliyorum. Evli değil. Kardeşi var mı? Onu bilmiyorum. Karakterin siyahi mi? Hayır. Enes Batur'la bir ilgisi yok. Şişman mı? Evet. Karakterinizin <laughs> dansla ilgisi var mı? Evet. bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu mu? Onu bilmiyorum ama evet dedim, demeyeyim. Karakterin çok küfür eder mi? Hayır. Doks- e, bilmiyorum. Karakterin oyun oynar mı? Hayır. Karakterin aşırı kilolu mu? Evet. Karakterin sahnede hem şarkı söyleyip hem gitar mı çalıyor? Hayır. Karakterinin yaptığı remixler ile mi ünlü? Evet. Ve Yasin Cengiz. <laughs> Harbi onu da bulduk. Kameramanları bulmaya çalışacağız. Bakalım kameramanları bulabilecek miyiz? Oyna diyelim bakalım. Kameramanları bence bulamayacağız. Onu koymamışlardır. Karakterin bir cin mi? Hayır. Karakterinin elleri var mı? Evet. Kameramanların elleri var. Hayır. Karakterin bir oyundan mı? Evet. Bir korku oyunundan mı? Hayır. Karakterin Minecraft'tan değil. Karakterin savaşır mı? Evet. Karakterinin saçı var mı? Ee, hayır. Robotik parçaların var mı? Evet. Brawl Stars oyunundan mı? Hayır. İki gözü var mı? Kameramanların gözleri yok. Karakterin uçabiliyor mu? Evet. Sürekli kırmızı mı giyiniyor? Hayır. Bir kalkan kullanmakta mı? Hayır. Undertale'den değil. Dev mi? Hayır. Ee, sen mi kontrol etmektesin? Hayır. Karakterin kötü mü? Hayır. İyi. Karakterin konuşabiliyor mu? Hayır, konuşamıyor. Karakterin uçuyor mu? Karakterimiz uçuyor mu? Şimdi uçan tarafı da var, uçmayan tarafı da var. Ben uçmayan tarafı söyleyeceğim. Özel güçleri var. Karakterin hiç vuruldu mu? Ee, evet. Karakterin uçabiliyor mu? Lan bir soruyu on kere niye soruyorsun? Karakterim uçamıyor. Bilmiyorum diyelim ona. Uçabiliyor mu? Bilmiyorum. Aha, karakterin bir titan dev mi? Evet. Karakterin laser kullanılır mı? Karakterin kırmızı mı? Bilmiyorum. Ee, bilmiyorum. Karakterinin YouTube'da üç binden fazla hayranı var mı? Ne alaka? Karakterin savaş filminde oynamış mıydı? Hayır. Aha, kameraman. Kameramanları da harbiden bulduk ya. Arkadaşlar bu sefer kendimi bulmaya çalışacağım. Bakalım kendimi bulabilecek miyim? Karakterin iki bacak üzerinde mi yürüyor? Evet, iki bacak üzerinde yürüyorum. Türk'üm. Bir YouTuber mı? Evet. Karakterin kız mı? Hayır. Oyun videosu çekiyor. Enes Batur'la bir alakam yok. Ee, bir milyondan fazla abonem olmadı ya daha. Çok küfür eder mi? Yani çok küfür etmem.
Yapma. Ananı s-
Arkadaş ortamında genellikle. YouTube'da pek fazla etmem, o yüzden hayır diyorum. Sakalı veya bıyığım yok. on beş yaşından büyüğüm. Roblox ile bir e, herhalde diyelim. Gerçek adı ile tanınıyor. Karataş değil. Saç bandı mı taşımakta? Hayır. Minecraft videoları çekmiyor. Kadın mı? Hayır. Saçlarım uzun değil. on sekiz yaşından büyüğüm. E, on sekiz yaşındayım yani. Roblox ile alakası herhalde diyelim hadi. Takma ismi yok. Karakterim ikizi yok. Abisi var.
Ünlü bir şarkısı yok. Ee, saç bandı yok. Erkek kardeşi <laughs> var. Karakterin evet Galatasaraylıyım. Karakterinin kedisi var mı? Hayır. Kız kardeşi var mı? Hayır. İşi tehlikeli mi? Hayır. İkiz erkek kardeşi Mert Gül, Mert Gültaş kim hiç bilmiyorum. Demek ki daha Akinator'a eklenmemişiz. İleride umarım ekleniriz diyelim. Ve videoyu bitirelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.